Evet, ilk sorumuz girilecek A ve B değerlerine karşılık olarak şu fonksiyon grafiğini çizen bir tablet uygulaması. Aşağıdaki ekran görüntüsünü vermiştir. A değeri kaçtır deniyor. Şimdi eksi 9 bana diyor ki kök içerisinde x artı 9 olmak zorunda. Çünkü eksi 9'un sağ tarafında tanımlıymış. A artı grafiğimiz şuymuş fonksiyonumuzun kuralı. 0 için 5'i vermeliymiş. X yerine 0 yazarsam A artı kök 9 3 olur. Eşittir 5 olmalıymış. Buradan A'yı 2 bulurum. Cevabımız D seçeneği olur. İkinci soru. A artı fonksiyon grafiğinin çizim algoritmasının adımları aşağıda verilmiştir. Kök bx eğrisini çiz. Birinci adımdaki eğriyi ileri yönde A birim ötele. İkinci adımdaki eğriyi sol yönde şu kadar ötele. Evet. Şimdi bir saniye. Kök bx eğrisini çizdik. Ondan sonra bu eğriyi A birim ötelersek A artı kök bx elde ederiz. Ama biz ne olmasını istiyoruz? Ne olmasını istiyoruz? Bx artı c'nin çizilmesini istiyoruz. Onu şöyle yapmalıyız. Kök içinde b parantezinde x artı c bölü b diye yazmalıyım. Şimdi ne oldu bu? Bx artı c oldu. Sağ sol ötelemeyi bana şu parça söylüyor. Sol yönde c bölü b, sol yönde c bölü b birim ötelersem grafiği çizmiş olurum. Evet. Algoritmanın doğru çalışması için bu boş bırakılan yere şu komutun girilmesi gerekiyor. Evet. Üçüncü sorumuz doğrusal bir f fonksiyon grafiğin çizilmesini istemekte ve kök fx'i çizmektedir. Grafiğin kuralı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir tanesi f, bir tanesi kök f. Neyi görüyorum? İkisi de eksi 1 için 0 olmuş. X artı 1 olabilir aday. Evet, ikisini de 0 yapan değer. Zaten aynı olacak. F0 için aldığı değerlere bakmalıyım. X artı 1 için x artı 1 ile kök x artı 1. Bunlara bakıyorum. 0 için aldığı değerler 1, 1. Evet, y ekseni üzerinde kesişir. Ama diğerlerinde 3x artı 2 ile kök içinde 3x artı 2 0 için aldığı değerlerden biri 2, biri kök 2. Yani aslında sabiti 1 olan bir fonksiyon arayışındayım ben. Sabiti 1 olan da tek cevap A'dır. Evet, cevabımız A seçeneği olacak. Bana bunu şurası söylüyor. Evet, üçüncü cevabı A. Kontrol edelim. Evet, doğru. Dördüncü sorumuz.
Bir tablet uygulaması ax artı b fonksiyonu için karşılık olarak fx ve kök fx'i kesimin apsislerine çıktı vermektedir. Evet. Bakalım. X1 eksi 2 x2 eşittir 3 çıktısını verdiğine göre ne demek o? Şu demek, fx ile kök fx'in kesişim noktaları eksi 2 ve 3'müş. Bu biraz uğraştıracak bizi. Yani ne demek o? Bir tanesi böyle, bir tanesi şöyle. İki noktada kesişene göre bir diğeri de böyle olacak. Kesişim yerleri neymiş? Bir tanesi eksi 2'ymiş, bir diğeri neymiş? 3'müş. O zaman bu nasıl bir şey olmalı? Bir kere şu kök içinde x artı 2 gibi bir grafik olmak zorunda. A çarpı A'yı ister içeri ister dışarı yazarım fark etmez. A çarpı x artı 2 böyle bir grafik olmak zorunda. Yo, böyle yazmayayım. Şöyle yazayım. Kök içerisinde A çarpı x artı 2, bir tanesi bu. Diğeri ne? A çarpı x artı 2. Evet. Bu ikisini eşitlediğim zaman 3'te eşitleniyormuş. Ne demek bu? X yerine 3 yazarsam bir tanesi kök içinde a çarpı 5 olur. Bir tanesi de a çarpı 5 olur. Şimdi bu ikisinin eşit olması nasıl mümkün olur? İkisinin birden 1 olması halinde mümkün olur. Hani kök a çarpı 5 a çarpı 5 ise iki tarafın karesini alırsam şunu elde ederim. A çarpı 5 eşittir a kare çarpı 25 görürüm. A'lar sadeleşir. 5 ile 25 sadeleşir. A'yı buradan 1 bölü 5 bulurum. A'yı buldum 1 bölü 5. Peki ne oldu grafiğimiz? Şu oldu. Kök içinde 1 bölü 5 x artı 2 bölü 5 oldu. İşte bu iki grafik biri eksi 2'de diğeri 3'te kesişir. Bunu çizip görmekte de fayda var. Onu şöyle göstereyim. X artı 2 bölü 5 bir tanesi. Şöyle. Biri x artı 2 bölü öyle değil pardon. Şöyle bölü 5. Grafiklerimizden bir tanesi bu. Bir diğeri ne? Yine bunun aynısı. Kök içerisinde x artı 2 kapattım parantez bölü Kök 5 diyeceğim bu sefer. Şu. Evet, bir diğer grafiğimiz de bu. Şimdi bunlara bir bakalım nasıl kesişiyor, nerede kesişiyor. Dikkat edersek bir tanesi eksi 2'de, bir diğeri 3'te kesişiyor. Kesişim noktalarını da görüyorum. Evet. Eksi 2 ve 3'müş. Demek ki cevabımız ne? Uygulamaya girilen B değeri soruluyor. B değeri hangisi? Bunun sabiti, yani 2 bölü 5. Cevabımız E seçeneği olacak. Evet, bu artık ünitenin sonuna geldiğimiz için son sayfalar biraz zor olacak tabii ki. Beşinci sorumuz, bir tablet uygulaması A ve B'ye karşılık AX artı B fonksiyon grafiklerini çizmektedir. Buna göre ekran görüntüsü için girilen B değerleri sırasıyla hangisi olabilir? B değerleri. Yani 2'de girilen B değeri 1 olmak zorunda. Çünkü 0 için ikisi de aynı değer vermiş. 1 olmak zorunda. Seçeneklere bir bakalım. Evet, şunların hepsi 1 verilmiş. Eksi 1 olamaz. D'yi eledik. Peki diğerleri için nasıl bir şey olacak? Onu şöyle görmem gerekiyor benim. Örneğin B'yi 2 girmiş olalım. Kök içinde x artı şöyle x artı 2 ile kök içinde x artı 2'ye bir bakalım. Bunlar nasıl grafikler? Bir tanesi şöyle tam eksi 2'de geliyor. Grafiği böyle. 0 için aldığı değer kök 2. Diğerinin grafiği nasıl? X artı 2 doğrusu şöyle. Ne oluyor? Sol tarafta kesişiyor. Demek ki şöyle bir kesişme olması için ne olması gerekiyormuş? B'nin birden büyük olması gerekiyormuş. Bu B büyük 1 için. 3 numaralı parçada B birden büyük olacak. Şu ikisi uyar. C seçeneğini eledik şimdi de. Evet. Bir numaralı grafik için de birden küçük olmak zorunda ama bir yandan da pozitif olmak zorunda. Birden küçük ve pozitif olacak. 1 bölü 4 uyuyor sadece. Evet. Cevabımız ne oldu? 5. sorunun cevabı A seçeneği oldu. Ağır yorum gerektiren bir soru. Bunu aslında grafik çizerek GeoGebra uygulamasıyla yapmanızda fayda var. Şu fonksiyon grafiği çizdirilmiş ve ekran görüntüsü elde edilmiş. Bu nasıl bir şey? 2'ye göre simetrik olduğu için şurası mutlak değer x artı 2 olmalı. 2 için 2'yi verecek. Yanına artı 2 için 2'yi vermeli. Pardon, böyle değil. Şimdi 2 için 2'yi vermeli. Kök içinde mutlak değer x eksi 2 dedim. 2'ye göre simetrik. 2 için 2'yi vereceğine göre burası artı 4 olmalı. 0 için kök 6'yı veriyor. Evet. 4 için kök 6'yı veriyor. Evet. Grafik tam olarak şuna ait. Bu grafik şuna ait. İstenen ne? B gerçek sayısı. B gerçek sayısını şimdi mutlak x eksi 2'yi şuradan yakaladım. Artı 4 sayısını da 2,2'den geçişinden yakaladım. Benden istenen 4 sayısı, cevabımız E seçeneği olacak. Evet, son sorumuz. A ve B pozitif gerçek sayılar grafiğinin çizimi için hazırlanmış bir algoritmanın adımları aşağıda verilmiş. Bu grafiği temsil eden fonksiyonun kuralı aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Tamam. Ne yapılıyor önce? Kök x ve eksi kök x fonksiyonlarının grafiklerini aynı koordinat düzleminin üzerine çiz. Tamam, çizelim. Şu kök x, şu kök içinde eksi x. Elde edilen grafiğin bütününü B birim sağa ötele. Yani şurası B olacak. B'nin pozitif olması gerekiyor tabi. B birim sağa öteledim. Ne oldu bu sefer? Şöyle bir grafik oldu. Sonrası ne? İkinci adımda grafiği A birim ileri ötele ve işlemi bitir. Tamam, onu da yapalım. Şöyle. Bunu A birim ileri ötelersem şöyle bir grafik olacak. Bu şu noktanın koordinatları B virgül A olacak. Bu da neydi? Bir kere B x eşittir B'ye göre simetrik olduğu için mutlak değer içinde bir x eksi B'miz olacak kök içinde. B için A'ya eşit olacağına göre şurası da ne olacak? Şöyle. A artı O olacak. Evet. Burada tabii artıya eksiye bir dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, artıya eksiye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu GeoGebra'da bir görelim. Örneğin 2 artı şöyle. 2 artı kök içerisinde mutlak değer x eksi 3 gibi bir grafik. Dikkat edelim, parçasına bakın böyle. Peki bu eksi olsaydı, yani 2 eksi kök içerisinde mutlak değer x eksi 3, bir de bunu çizelim. Aradaki farkı görelim.
Şu ikisi arasındaki farka dikkat edelim. Bir tanesi üst tarafa doğru, bir tanesi alt tarafa doğru. Yani eksi mi olacak, artı mı olacak? Onu şimdi şu grafiğe bir daha bakmamız lazım. Emin olalım iyice. Kök x ve eksi kök x fonksiyonlarının grafiklerini çiz. Elde edilen grafiğin bütününü B birim sağa ötele. Şurayı dikkat etmemişiz ve x eksenine göre simetrisini al deniyor. Tabii biz simetri almadık az önce. Soruyu eksik okuduk. Simetri alınca şöyle bir şey olacak. Bunu A birim yukarı öteleyince de böyle olacak. Şimdi parça böyle olduğu zaman, hani görüntü şöyle olduğu zaman işaret eksi mi oluyordu, artı mı oluyordu? GeoGebra'da görelim. Şimdi artı olduğu zaman böyle, eksi olduğu zaman böyle. Evet, işaret demek ki eksi olacakmış. Yani şurası eksi olacak. Niye eksi oldu? Çünkü şuradaki az önce simetriyi dikkate almamıştık. Şimdi aldık. Seçeneklere baktığımda cevabın D olduğunu görüyorum. Evet.